Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, bugünkü Kur'an sohbetimizde Hud suresinin son ayetlerini bitirmiş oluyoruz. 118, 119, 120, 121, 122 ve 123. ayet-i kerimeler bunlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ إِلَّا مَنْ رَحِمَ رَبُّكَ وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ İlâ ahir. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, Hud suresinin 118. ayeti kerimesi. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ. Rabbimiz buyuruyor ki, eğer Habibim, Resulüm Muhammed, senin Rabbin Allahu Teala dileseydi, isteseydi, لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً. Tüm insanlık alemini tek dinde kılardı. Bütün insanların dini tek din olurdu. Başka dinlere mensup olmazlardı. Ve la yezalûne muhtelifîn. Ama onlar muhtelif dinlerde, çeşitli dinlerde devam edip gidecekler. Evet, Rabbimiz emretseydi, öyle dileseydi, bütün insanların dini tek bir din olabilirdi. Ama Cenab-ı Allah bu noktada insanları zorlamamıştır. İnsanları iradeleriyle baş başa bırakmıştır. İnna hedeynâhu sebile imma şâkire ve imma kefûrâ buyurmuştur. Yani ey insanlar, biz size doğruyu gösteriyoruz. Hak dini gösteriyoruz. İster şükredin, hak dine gelin, girin, kabul edin. İsterseniz bildiğinizi yapın, istediğiniz dini seçin. Siz bilirsiniz. Yani bu hürriyeti insanlara tanıdığı için Cenab-ı Allah, dünya imtihan yeri olması münasebetiyle insanlar da tercih haklarını kullanıyorlar. Dileyen Allah katında tek din olan, hak din olan, öteden beri her peygamberin dini olan İslam dinini seçiyor. Âmentü'nün esaslarına inanıyor.
İsteyen de dilediği dini seçiyor veya dinsiz olmayı tercih ediyor. Evet. İlla men rahime rabbuk. Ancak Rabbinin merhamet ettiği, evet, Rabbinin merhametine giren, hakkı seçerek Rabbinin merhametine girmiş olan kullar hak dinde ve tek dindedir. Hristiyan da olsa aslı, Yahudi de olsa, Mecusi de olsa değerli kardeşlerim, hakikattan aklını, fikrini, vicdanını kullanan ve hakka aşık olan, doğru nedir öğrenmek istiyorum diyen kişiler İslam'da, Allah'ın tek dini İslam'da birleşebiliyorlar Allah'ın rahmetiyle. Ve lizâlike halakahum. Allah bunları onun için yaratmıştır. Yani bazı kulları yaratmıştır. Efendim hakkı bulacaklardır. Bazı kulları da yaratmıştır. Onlar da iradelerini kullanarak hakka değil batıla koşacaklardır. Ve temmet kelimeti Rabbik, ve nitekim Rabbinin hükmü de tamamlanmıştır. Le emle enne cehenneme minel cinneti ven nasi ecmaîn. Evet, cinlerden ve insanlardan cehennemi ağzına kadar dolduracağım demiştir Cenab-ı Allah. Evet, şeytan aleyhillâne ben insanları sana tapmaktan alıkoyacağım dediği zaman Cenab-ı Allah da seni de ey şeytan, senin yolunu takip eden cinleri de insanları da ben de cehenneme dolduracağım sözünü verdi Cenab-ı Allah. O sözünün gereği olarak evet, insanlardan hak dinde, tek dinde olanlar vardır. Muhtelif dinlerde efendim yaşayanlar vardır. Ama Allah katındaki hak din innet dine indallahil İslam'dır. Allah katında hak din sadece ve sadece İslam dinidir. Ve bu Adem Aleyhisselam'ın da dinidir, Nuh Aleyhisselam'ın da, İbrahim Aleyhisselam'ın da, Musa Aleyhisselam'ın da, İsa Aleyhisselam'ın da, Peygamberimizin de dinidir. Allah katında hak din birkaç değildir, tek dindir. Efendim isteyen bu dini seçer, Müslümanlıkta yaşar, dileyen dilediğini seçer ve o zaman şeytanın önderliğinde Allah'ın verdiği hüküm gereği cehennemde kalmaya razı olur. Ve kullen nekussu aleyke min enbâ'ir rusul mâ nusebbitu bihi fuadek. Ey Habibim, biz peygamberlerin kıssalarını, hayat hikayelerini sana Anlatıyoruz. Anlatıyoruz ki senin kalbin yatışsın. Evet, peygamberlerin, senden önceki peygamberlerin de başına gelenleri öğren, bil. Aynı senin başına gelenleri onlar da yaşamışlar. Onun için üzülme. Yaşadığın muhalefet olayları yalnız senin başında değil, her peygamberin başından geçmiş şeylerdir. Ve câeke fî hâzihil hak ve câeke fî hâzihi el hak ve mev'iza ve zikra lil müminin. Evet, bu konuda geçmiş peygamberlerin efendim ümmetleriyle olan mücadeleleri konusunda doğru haberler, gerçek haberler hep sana gele durmuştur. Kur'an bunları sana yansıtmıştır. Bunlar birer mev'izedir, ders alınacak ibret, tarihi ibret levhalarıdır ve müminler için, inananlar için tam birer derstir. Bunun için senin ve senin gibi müminlerin gönlü İslam'a tam ısınsın, tam otursun diye geçmiş peygamberlerin haberlerini sana anlatıyoruz gerçek olarak. Ve kul lillezine la yu'minine a'melu. Ve kul Habibim de ki lillezine la yu'minun. İman etmeyenlere, o keferelere de ki i'melu ala mekanetikum inni amilun. Siz bildiğiniz yolda, madem bizim dinimiz haktır diyorsunuz, Allah'ın Resulü olarak bana getirdiğim Kur'an'a uymuyorsunuz, o zaman bildiğinizi yapın. Evet, inna amilun, biz de Allah katında tek din olan, hak din olan Kur'an dinine, İslam dinine göre hayatımızı düzene sokuyoruz. Amellerimizi, ibadetlerimizi, dualarımızı ona göre tanzim ediyoruz. وَانْتَظِرُوا اِنَّا مُنْتَظِرُونَ. Bekleyin bakalım. Akibet ne olacak? Sonuç ne olacak? Allah'ın hükmü gelince siz mi kazanacaksınız yoksa biz mi? Bekleyin, biz de bekliyoruz Allah'ın hükmünü. Velillahi gaybü's semavati vel ard. Evet, Hud suresinin son ayetindeyiz. Velillahi gaybü's semavati vel ard. Semavat, kainatta, evrende ne varsa ve yer kürede, içinde dışında ne varsa, bilinmeyen ne varsa, gayip ne varsa Hepsi Allah'a göre malumdur, bilinen şeylerdir. Evet, yerlerin ve göklerin, bütün varlıkların bilinmeyen haberleri, bilinmeyen ilimleri Allah katındadır. Ve ileyhi yurcevul emrü kulluh. Bütün işler netice itibariyle Allah'a dönecektir. Fa'budhu, ona ibadet et ey peygamber ve ey peygamberin izinde yürüyen Müslüman, sen ibadetini Allah'a tahsis et ve tevekkel aleyh, ona güven. Evet, bütün varlığınla ona güven. Ve ma rabbuka bigafilin amma ta'melun. Senin Rabbin sizin yaptıklarınızı bilmez değildir. Sizin içinizi dışınızı ve yaptığınız işleri hakkıyla bilendir. Asla sizden gafil değildir. Böyle bir Rabbe ibadet ediyorsunuz siz. Ona güvenmeye, ona ibadete devam edin. Devam edin ki hakkı bulasınız. Devam edin ki hakta olasınız. Devam ediniz ki hakka yürüyesiniz ve hakkın huzuruna ak yüzle çıkasınız. Mevlam ne güzel nasihatlarda bulunuyor. Bunlardan ibret almayı Ya Rab bizlere de nasip eyle, bu dinleyen kardeşlerime de. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Hoşça kalın.